Merhaba dostlar. USYK A J maçı ile alakalı bir sürü boksörler, aktif boksörler, geçmişte var olan boksörler, promotörler, şirketler bir sürü yorum yaptı. Bunların arasında en ilginç, en enteresan, en iyi analizlerden bir tanesi DİLLİAN WHYTE'ın analiziydi. Şunu belirtmeliyim ki DİLLİAN WHYTE başka maçlardan sonra ben ve kendi maçlarından sonra analizlerini dinliyordum hep. Adam yani emekli olduktan sonra eğer ki antrenörlük yaparsa ya da bir promotörlük yaparsa ya da baş antrenör olup altında bir sürü boksör çalıştırırsa müthiş bir adam. Kesinlikle boksörler e, gidip DİLLİAN WHYTE'ın ne dediğine bakmalı. Yani şu anda A J e, DİLLİAN WHYTE'ın kapısını çalıp kahvesiyle gidip dostum ben nerede hata yaptım demeli. Ama tabii DİLLİAN WHYTE'ın açıklamaları ben nerede hata yaptım değil, bambaşka açıklamalar, bambaşka şeyler. Yani dinlediğiniz zaman zaten e, adamın söyledikleri arasında bir açık yok yani. Adam çok mantıklı konuşuyor ve her şeyin farkında. DİLLİAN WHYTE biliyorsunuz Otto Wallin'le bir maçı var. A J'nin maçını da seyretti. Kubrat Pulev maçından sonradan da açıklama yapmıştı. O maçı da seyretmişti. Ve I F L T V Dillian'la röportaj yapıyor ve Dillian'a soruyorlar. DİLLİAN diyorlar sence e, ne oldu yani bu maçta diyor neden kaybetti diyor. DİLLİAN diyor ki sona doğru, enteresan kısmı sona doğru zaten söylüyor. DİLLİAN diyor ki ya diyor, bir garipti diyor. E, çekingen gibiydi diyor. Hassastı diyor. Yumruk atmıyordu diyor ve diyor adamın karşısında duruyordu diyor. Kafamı oynatmıyorum, yumruk atmıyorum. Duruyorum, gel bana vur diyor gibi diyor durdu diyor ve diyor bir garipti diyor. Biliyorsun diyor dostum diyor iki yıldır bu adam diyor bir garip zaten. Yani değişik diyor davranıyor diyor. Fakat diyor bu maçta diyor daha diyor değişik davrandı diyor. Hani diyor kafamı oynatmıyorum, hareket etmiyorum, duruyorum, hassasım, incinebilirim. Bu şekilde diyor bir davrandı diyor. Yani e, garipti diyor. Bunu böyle yedi defa üst üste garip, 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 garip diyor böyle. A J onu diyor içeri soktu diyor. Durdu diyor. Oysa ki diyor yani bir uzun adam diyor. Kolunu yani Klitschko nasıl yapardı arkadaşlar? Klitschko sol yumruğunu önde tutar. Oyuncuyu kendine yaklaştırmayı zaten boyu uzun olduğu için kimseye yaklaştırmaz. Bu şekilde de zaten sağ yumruğunu da vurur. Adamın işini bitirirdi. Ya diyor ki adamın diyor içeri girmesine izin verdi. İçeri girdi diyor kaçmadı. Yani içeri sokuyorsun kaç diyor. Kaçmadı da diyor. Bir garip da- davrandı diyor. Yani e, saçma diyor. Davranışı diyor saçma diyor. Ve diyor Usyk'e diyor vurduğu zaman diyor caplarda ya da diyor yüzüne diyor vurduğu zaman diyor onu diyor incittiğini diyor gördü diyor. Yani Usyk'i incittiğini gördü. Peki diyor niye devam etmedin diyor. Zaten diyor sekizinci rounda kadar diyor iyiydin. Bu arada sekizinci rounda kadar kartlarda USYK, e, USYK diyorum. sekizinci rounda kadar kartlarda A J önde. İki tanesinde berabere, bir tanesinde önde. Yani maç ortada gidiyor. dokuz, on, on biri, on ikiyi USYK almış. Fakat diyor ki oraya kadar zaten diyor altıncı roundda diyor sen diyor bunu bitirebilirdin diyor. Onu diyor incittiğini gördün diyor. Yani dikkat edin, size Oleksandr Usyk'in açığını söyleyeyim arkadaşlar. Oleksandr USYK E, sağ kaburgasına yumruk almayı hiç sevmiyor arkadaşlar. Bakın sağ kaburgasına. Yani siz seyrederken sol ona, bize göre sol ama ona göre sağ olan kaburgasına yumruk almayı hiç sevmiyor. Diğer maçlarına da dikkat edin. Özellikle sol kab-, yani sağ, sağ kaburgasından yumruk almayı hiç sevmiyor. Zaten bir yerde yani şunu düşünün. E, A J gövdesine bile vurduğu zaman Usyk'i döndürebiliyordu. Yani kırk beş derece döndürebiliyordu. Ya diyor ki fark ettin diyor. Yüzüne vurduğun zaman fark ettin diyor. Zaten şöyle şurada bir resmini göstereyim Alexander Usyk'in. Bakın arkadaşlar şurada bayağı bir e, kaşlarında açılma oldu. Oraya bayağı bir dikiş, dikiş atmışlar. Yani ciddi bir dikiş atmışlar. Çünkü orada böyle e, bir serçe parmağı gibi bir yarıklık oluşmuş. Orayı bağlayabilmek için dikiş atmışlar. Bunun videosuna bakabilirsiniz zaten. Şimdi zaten diyor onun incittiğini fark ettin diyor ve diyor neden diyor durdun diyor. Ellerini diyor niye hareket ettirmedin diyor. Niye vurmadın diyor. Niye devamını getirmedin diyor. Ee, peki o zaman şey soruyor. Yani spiker niye sizce diyor. Şöyle bir şey diyor. Diyor ki olimpiyat şampiyonu olabilirsiniz diyor. Sonradan diyor Birleşik Krallıklar diyor ünvanı alabilirsiniz. Ee, United Kingdom bunu alabilirsiniz diyor. İşte diyor ağır siklet diyor şampiyon olabilirsiniz diyor. Bunları diyor bir defa diyor tattığınız zaman diyor tatlıdır. Sonra diyor A J diyor bunu ikinci defa da diyor tattı diyor. Kaybetti ve diyor tekrardan aldı. Yani Ruiz, ikinci Ruiz maçını hatırlatıyor. Ve ikinci Ruiz maçını hatırlarsanız burada biraz Dillian'a destek vereyim. Ringe çıkıp işte ikinci defa şampiyonluk. Two champ, two champ diye bağırıyorlardı. İkinci şampiyonluk, ikinci şampiyonluk. Bunun ne önemi var arkadaşlar? Bunun şöyle bir önemi var. Ee, ikinci şampiyonluk boks tarihinde kaybettiği kemerleri almak e, zor bir şey. Muhammed Ali bunlardan bir tanesi. Fakat Muhammed Ali'nin kaybı daha farklı. O bokstan e, el çektirilip sonradan gelip almaya çalışıyor. Kemerini almaya çalışıyor. Yani aslında kendisinin kemerini kimseye verdiği yok ama biliyorsunuz askerlikten dolayı gidemediği için kemerini alıp el koyuyorlar. Mike Tyson ikinci defa gelebildi mi? Yani ikinci defa tekrardan şampiyon olabilmek güzel bir şey ve bunu yapabilen kişi sayısı mesela George Foreman, bunu yapan bir kişi de biliyorsun Muhammed Ali ondan kemeri almıştı. O da hani kırklı yaşlarında, yanlış hatırlamıyorsam kırk beş yaşında falan tekrardan kemerini geri almıştı. Muhteşem bir dönüştü. Bu ikinci defa yapanlar işte tarihte hani önemli yerdeler. İkinci defa dünya şampiyonu olabilenler, olabilenler. DİLLİAN da diyor ki bu diyor ikinci defa diyor oldu diyor ve diyor bunu diyor çok diyor tatlı bir şey olduğunu diyor fark etti diyor. A J boks tarihinde bulunmak istiyor. A J boks tarihinde bulunmak için evet. Ve diyor DİLLİAN, burası önemli arkadaşlar. Zaten açıklama burada kopuyor. Diyor ki DİLLİAN istemedi diyor. Belki de diyor kaybetmek istedi diyor. Üçüncü defa diyor şampiyon olabilmek için diyor. Bunu düşündü diyor. Evet diyor. Three yani üçüncü defa diyor. Üç bunu olmak istedi diyor. Çünkü diyor ringde diyor kazanmak isteyen bir adam yoktu diyor. Ringde duran, karşısındaki yumrukları alan, incinen, hassas olan, yumruk atmayan, karşı taraftaki kişiyi incittiğini fark etmesine rağmen bunu devam ettirmeyen biri vardı.
Oysa ki bunu yani devam ettirebilirdi e, Klitschko maçındaki gibi. Ama diyor devam ettirmedi diyor. Evet diyor. Üçüncü defa yani olimpiyat şampiyonu oldu. United Kingdom oldu. İşte W B C, W B O, I B F, I B O bu kemerlerin hepsine diyor sahip oldu. Ama diyor ikinci defa diyor bunlara da sahip oldu. Şimdi üçüncü istedi diyor. Bence diyor üçüncüyü istedi ve diyor bu yüzden bu maçı kaybetti diyor. Bu noktada şöyle de bir destek de ben çıkayım. Ee, şimdi siz yani büyük bir maç istiyorsanız malum büyük maçlara büyük hazırlık olur. A J'nin öyle bir hazırlığı yok. Mesela diğer maçlarda böyle maç önceleri bir video falan atardı. Böyle müthiş hazırlık yapıyor falan. Şimdi öyle bir hazırlığı yok. İşte diyor bir tane diyor sparring partner ile çalıştım. Böyle enteresan açıklamalar. İlginç açıklamalar. Yani Dillian Whyte'ın dediği gibi yani üçüncüyü mü istiyor? Yani tarihte böyle mi anılmak istiyor? Çünkü yani üç defa dünya şampiyonluğunu alan kişi sayısı ya birdir ya ikidir yani. Belki de üç yoktur yani. Bunu diyor istedi diyor. Bunu diyor arzuladı diyor. Orada işte spiker tekrardan soruyor. Peki diyor ikinci maçta diyor ne yapması lazım diyor bunu alabilmesi için diyor. Bakın şöyle bir şey söylüyor. Ellerini kullanmalı diyor. Ellerini kullanmalı. Farklı bir şey yapmasına gerek yok diyor. Ellerini kullansaydı zaten diyor bu maçı diyor kazanırdı. Lanet olsun diyor. Neden diyor defans yapıyorsun diyor. Sen zaten diyor güçlü bir adamsın. Büyük ve güçlü bir adamsın. Sen bu maçı zaten kazanabilirsin. Neden diyor ikinci maç olsun ki diyor. İkinci maçta diyor bir şey yapmasına gerek yok. Zaten diyor birinci maçta kazanabilirdi. Şimdi diyor ikinci maç olacak diyor. İkinci maçta diyor kazanacaksa diyor sadece yapması gereken A J'in ellerini kullanması gerekir. Aynen onun dediği gibi. Dillian Whyte'ın sözünü tekrar ediyorum. Neden bu kadar çok defans yapıyorsun? Neden ellerini atmıyorsun? Lanet olsun. Sen zaten güçlü ve büyük bir adamsın. Dillian Whyte'ın dediklerine ek olaraktan ben de şunu ekleyeyim. Ben de öyle bir his hissettim. Yani isteme, istemiyordu. Kafalarında üçüncü maç var gibi bu maça yeteri kadar hazırlanmamışlar. Biz üçüncü defada gideriz alırız gibi bir düşünceleri zaten vardı. Hatta Eddie Hearn maçtan sonra şöyle bir açıklama yapıyor. İşte diyorlar ki rövanş Kiev'de olur mu? Diyor ki Mart ya da diyor Şubat ayında diyor Kiev diyor iyi bir yer değildir diyor. Yani soğuktur diyor. Böyle esprili bir cevap veriyor. Zaten diyor orada diyor iyi müşteri de bulamayız. Bize diyor iyi müşteri bulacağımız bir yer lazım. Malum şimdi yenildikten sonra galibiyet mesela ikinci Ruiz maçı daha çok ilgi gördü birinci Ruiz maçından. Tekrar alabilecek mi? Ve orada Birleşik Arap Emirlikleri'nden ikisi için de iyi bir para almışlardı. Bu noktada aynı hissiyattayım. Yani ben de maçı seyrederken adamın istemediğini, hatta maçtan önceki basın toplantısını bile dinlerken o beceriksiz antrenörüyle beraber, A J'nin beceriksiz antrenörüyle beraber, yani böyle bir planlar varsa, hani biz üçüncü maç, üçüncü defa şampiyon oluruz gibi bir düşünceleri varsa, karşısındaki adamın da Kurt Usyk olduğunu unutmamaları gerekir. Bunun farkına varması gerekir. Bu zannettikleri kadar ya da hesap ettikleri kadar kolay olmayabilir.